Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere çok güzel bir örneğin anlatımını yapacağım. Modelim her türlü örgülerde kullanılabilecek model, yine bebek örgülerinde, bayan yeleklerinde ya da bebek battaniyelerine uyarlayabileceğiniz bir model. Ben bu şekilde koton bir iplik tercih ettim ve 3 numara şiş kullanacağım. Siz farklı hani kalın ya da daha ince ipler de kullanabilirsiniz. Fakat bunun için de şiş numaranızı ayarlamanız gerekiyor. Bu şekilde. Yapacağım örnek altı ve katları üzerine kuruluyor hanımlar. Altı ve katı üzerinde ilmek attıktan sonra 3 tane de fazla ilmek atmanız gerekiyor. Şimdi hemen örneğimizin yapımına başlayalım. Şöyle ben ilmeklerimi attıktan sonra birkaç sırada lastik örgümü ördüm. Daha güzel durması açısından. Şimdi dilerseniz hemen modelin yapımına başlayalım. Lastik örgümü bitirdim. Şu an örgümün ön yüzündeyim. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden alıyorum hanımlar. İkinci ilmeğimi ters örüyorum. Sıra başında ikinci ilmeğim ve sıra sonunda sondan ikinci ilmeğim mutlaka ters ilmek olarak örülecek. İkinci ilmeğimi ters ördüm. İpimi arkaya atıyorum hanımlar. Üçüncü ilmeğime şöyle düz örer gibi şişimi geçirdim ve ipimi şişime 3 kez dolayacağım. 1, 2 ve 3. 3 kez doladım, düz ördüm, ilmeğimden çıkardım. Doladıktan sonra arada 3 tane düz ilmek örüyorum. 1, 2 ve 3. 3 tane düz ilmek ördüm. Dördüncü ilmeğimi tekrar düz örer gibi 3 kez ipimi doladım ve düz örüp çıkardım. İpimi kendime taraf aldım. Bir ilmeğim ters. İpimi tekrar arkaya attım. <clears throat> Ters ilmekten sonra tekrar dolayacağım. 1, 2, 3. Doladım. Arada yine 3 tane düz ilmek örüyorum. 2 ve 3. Dördüncü ilmeğimi tekrar 3 kez dolayarak ilmeğimin içinden çıkardım. İpimi kendime taraf aldım ve yine ters ördüm. İpimi tekrar arkaya aldım. Tersten sonraki ilk ilmeğime tekrar bu şekilde 3 ilmek dolayarak düz örüp çıkardım. Ve arada 3 tane düz ilmek örüyorum. 2 ve 3.
Dördüncü ilmeğime tekrar bu şekilde 3 kez şişime ipimi doladım, ilmeğimin içinden geçirdim. İpi kendime taraf aldım, bir ilmek ters ördüm. Tekrar arkaya attım. Tersten sonraki hemen ilk ilmeğimi tekrar 3 kez dolayarak düz örerek ilmeğimin içinden çıkardım. Arada yine 1, 2, 3 tane düz ilmek ördüm. Dördüncü ilmeğime tekrar 3 kez dolayarak çıkarıyorum. Bakın sondan ikinci ilmeğimi 3 kez doladıktan sonra sondan ikinci ilmeğimi ters örüyorum ve kenar ilmeğimi düz örerek bitiriyorum. Evet. Bu bizim ilk sıramız. Şimdi örgümün arka tarafına geçtim. Kenar ilmeğimi yine örmeden alacağım. Örmeden aldım. Bakın örgümün ön yüzünde ters olarak ördüğüm ilmeğimi örgümün arka yüzünde düz örüyorum. İkinci ilmeğimi düz ördüm. İpimi kendime taraf aldım. Bakın doladığım ilmeği bu şekilde çekip şişten çıkardım. Ön tarafta 3 tane düz ördüğümü örgümün ters tarafında ters örüyorum. 1, 2, 3. Tekrar doladığım iplerimi bu şekilde çıkardım. İpimi ön tarafa attım. Aradaki ters ilmeğimi burada düz örüyorum. Bakın arka tarafta düz göründüğü için düz örüyorum. Tekrar ipimi kendime taraf aldım. Doladığım ilmeği yine şişimden bu şekilde çekip çıkardım. Ve 3 tane ters ilmek örüyorum. 1, 2, 3. Yine doladığım ilmeği çıkarıyorum. İpimi tekrar ön tarafa atıp aradaki ters ilmeğimi bu taraftan düz örüyorum. İpimi kendime taraf aldım. Tekrar doladığım ilmeği bu şekilde çıkarıyorum. 3 tane ters örüyorum. 2 ve 3. Yine doladığım ilmeği çıkardım. İpimi ön tarafa attım. Ön yüzde ters ördüğümü arka yüzde düz ördüm. İpimi tekrar kendime taraf aldım. Doladığım ilmeği bu şekilde çıkarıyorum.
1, 2, 3 ilmek ters ördüm. Tekrar ilmeğimi çıkardım. İpimi ön tarafa atıyorum. Bir düz ördüm. Kenar ilmeğimi ters örerek bu sıramı da bitiriyorum. Evet. Şimdi üçüncü sıramıza geçtik hanımlar. Kenar ilmeğimi yine örmeden aldım. İpi kendime taraf aldım. İkinci ilmeğimi yine ters örüyorum. İpimi arka tarafa atıyorum. Bakın. Doladığım ilmeğim bu şekilde uzun ilmek oldu. Örmeden aldım. Aradaki 3 ilmeği düz örüyorum. Tekrar doladığım ilmeği örmeden şişime alıyorum. İpi kendime taraf aldım. Aradaki ters ilmeğimi ters ördüm. Tekrar ipimi arkaya attım. Doladığım ilmeğimi aldım şişime ve aradaki 3 düz ilmeğimi tekrar düz örüyorum. Yine doladığım ilmeğimi örmeden şişime aldım. İpi kendime taraf alıp aradaki ters ilmeğimi ters ördüm. Tekrar ipimi arkaya attım. Doladığım ilmeğimi diğer şişime aktardım ve aradaki 3 düz ilmeğimi düz örüyorum. Yine örmeden uzun ilmeğimi diğer şişime aldım. İpi kendime taraf alıp aradaki ters ilmeğimi ters ördüm. Tekrar arkaya aldım. Yine uzun ilmeğimi örmeden diğer şişime aktardım. 1, 2, 3 ilmeğimi düz ördüm ve yine uzun ilmeğimi örmeden sağ şişime aktardım. Sondan ikinci ilmeğimi yine ters ördüm. İpi arkaya atıp kenar ilmeğimi düz örerek üçüncü sıramı da tamamlamış oldum. Şimdi tekrar modelimi çevirdim. Örgümün arka yüzüne geldim hanımlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Ön yüzde ters olan ilmeğimi arka yüzde düz örüyorum. Bakın zaten görünüyor. İpi kendime taraf aldım. Yine uzun ilmeğimi örmeden alıyorum. Aradaki 3 ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar uzun ilmeğimi örmeden diğer şişimi aldım. İpimi ön tarafa attım. Ortadaki bir ilmeğimi düz ördüm. Çünkü bu örgümün ön yüzünde ters oluyor. İpimi kendime taraf aldım. Yine uzun ilmeğimi örmeden diğer şişimi aldım. Arada 3 tane ters ilmek örüyorum.
Uzun ilmeğimi tekrar örmeden aldım. İpimi arkaya atıp buradaki bir ilmeğimi düz ördüm. Tekrar ipi kendime taraf aldım. Uzun ilmeğimi örmedim ve 3 tane ilmeğimi ters örüyorum. Yine ilmeğimi örmeden alıyorum uzun ilmeğimi. İpimi ön tarafa attım. Sıradaki ilmeğimi düz örüyorum. Bakın zaten görünüyor düz. İpimi tekrar kendime aldım ve uzun ilmeğimi yine örmeden diğer şişime aldım. 1, 2, 3 ilmek ters ördüm. Yine uzun ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arka tarafa atıp ikinci ilmeğimi düz ördüm ve son ilmeğimi ters örerek tamamladım. Evet, bu şekilde. Şimdi kenar ilmeğimi tekrar örmeden aldım. İkinci ilmeğimi ters ördüm. İpimi arkaya attım. Uzun ilmeğimi şişten çıkardım. 1, 2, 3 ilmeğimi sağ şişime aldım. İkinci uzun ilmeğimi tekrar şişten çıkardım. Ve ilk uzun ilmeğimi sol şişime aldım. Arada yine örmeden aldığım 3 ilmeğimi sol şişime aktardım. Burada kalan ikinci uzun ilmeğimi tekrar sol şişime koydum. Şu an 5 tane ilmeğim var. Bunların hepsini düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. İpimi kendime taraf aldım. Ortadaki ilmeğimi ters örüyorum. İpimi tekrar arkaya attım. Bakın ilk uzun ilmeğimi şişimden çıkardım. 1, 2, 3 ilmeğimi sağ şişime aldım. İkinci uzun ilmeğimi tekrar şişimden çıkardım. Ve çıkardığım ilk uzun ilmeğimi şöyle sol şişime alıyorum. 1, 2, 3 ilmeğimi tekrar sol şişime aktardım. Ve buradaki ikinci uzun ilmeğimi tekrar alıp yine sol şişime takıyorum. Bakın takarken ilmeğimizin düzgün olmasına dikkat edelim. Şöyle çevirip takarsak ilmek düzgün durmaz. Şöyle dümdüz olacak. Taktıktan sonra yine 5 ilmeğimi düz olacak şekilde örüyorum. 2, 3, 4, 5. İpimi kendime taraf aldım. Aradaki ters ilmeğimi ters ördüm. İpimi tekrar arkaya atıyorum.
Yine ilk uzun ilmeğimi çıkardım. 1, 2, 3 ilmeğimi sağ şişime aldım. İkinci uzun ilmeği de sol şişimden çıkarıyorum. Ve çıkardığım ilk uzun ilmeğimi sol şişime taktım. 1, 2, 3 ilmeğimi tekrar sol şişime geçirdim. Ve burada kalan ikinci uzun ilmeğimi yine alıp sol şişime geçirdim. Şimdi şişimde 5 tane ilmeğim var ve 5'ini de düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bu şekilde. Arada yine bir tane ters ilmek. Yine aynı işlemi yapıyoruz. Uzun ilmeğimi çıkardım. 3 ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. İkinci uzun ilmeğimi de çıkardım ve ilk ilmeğimi tekrar sol şişime taktım. Örmeden aldığım 3 ilmeğimi yine sol şişime aktardım ve burada sondaki uzun ilmeğimi tekrar alıp sol şişime geçirdim ve bunların hepsini düz örüyorum. 5 ilmeğim var. 5'ini de düz ördüm. Bakın sondan ikinci ilmeğim yine ters. Son ilmeğimi de düz örüyorum. Evet. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Örgümün arka yüzünde yine kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın ikinci ilmeğim burada düz. Düz ördüm. 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi ters ördüm. Bir düz ördüm. Arka sırada 5 ters bir düz olarak bütün ilmeklerimi örüyorum hanımlar. Bir tane düz. 1, 2, 3, 4, 5 ters, bir düz. Bakın düz öreceğim ilmek zaten belli. Yine 5 tane ters, 1, 2, 3, 4, 5 ters, bir tane düz ve kenar ilmeğimi yine ters olarak ördüm. Evet. Modelimin ilk sırası bu şekilde hanımlar. Şimdi ikinci model kurulumuna geçiyoruz. Yine aynı şekilde yapacağız. İlk sırada yaptığımız gibi. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi kendime taraf alıp ikinci ilmeğimi ters ördüm.
İpimi arkaya attım. Üçüncü ilmeğime 1, 2, 3 kez doladım, çıkardım. Arada 3 tane düz ilmek örüyorum. Tekrar bakın 3 düz ördükten sonra 4. ilmeğime yine 3 kez dolayıp ilmeğimden çıkardım. Arada yine bir tane ters ilmek. Yine tersten sonraki ilk ilmeğimi dolayacağım. 1, 2, 3 çıkardım. Ve 1, 2, 3 tane ilmek düz ördüm. 4. ilmeğime tekrar doluyorum. Bakın doladığım ilmekler aşağıda çapraz yaptığım ilmeklerin yine hizasında. Bir tane ters ördüm. İpimi arkaya attım. Tersten sonraki ilk ilmeğimi tekrar 3 kez doladım, çıkardım ve arada 3 tane düz ilmek. Tekrar 4. ilmeğime 3 kez doladım, çıkardım. Bir tane ters. Tersten sonraki yine ilk ilmeğime 3 kez doladım. Aradaki ilmeklerimi düz örüyorum. Dördüncü ilmeğimi tekrar 3 kez dolayarak çıkardım. Ve bakın sondan ikinci ilmeğim ters. Son ilmeğimi de düz olarak ördüm. Tekrar örgümün arka yüzüne geçtim. <clears throat> Yine aynı şekilde kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya atıp ikinci ilmeğimi düz ördüm. İpimi tekrar kendime taraf aldım. Doladığım ilmeği bu şekilde çektim, çıkardım. Ve 3 tane ters. 1, 2, 3. Tekrar doladığım ilmeği çıkardım. İpimi arkaya attım. Bir tane düz ördüm. Tekrar kendime taraf aldım ipimi. <clears throat> Doladığım ilmekleri tekrar bu şekilde çıkarıyorum. 3 tane ters örüyorum. Tekrar çıkardım. İpimi arkaya attım. Bir tane düz ördüm. Tekrar ipimi kendime taraf aldım. Doladığım ilmekleri çıkardım. 1, 2, 3.
Tane ters ördüm. Yine ilmeğimi çıkardım. İpimi arkaya attım. Bir tane düz. Tekrar ipimi kendime taraf aldım. İlmeğimi çıkardım. 1, 2, 3 tane ilmeğimi ters ördüm. Doladığım ilmeği çıkardım. İpimi arkaya attım. Bir düz ördüm. İpimi kendime taraf alıp kenar ilmeğimi ters ördüm. Evet, bu şekilde. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğim ters. Üçüncü ilmeğimi bu şekilde örmeden alıyorum. 1, 2, 3 ilmeğimi düz ördüm. Tekrar doladığım ilmeği örmeden aldım. Arada bir ters. İpi arkaya attım. Tekrar doladığım ilmeği örmeden aldım. 1, 2, 3 tane düz örmeden aldım. Araya tekrar bir tane ters ilmek örmeden aldım. 1, 2, 3 örmeden aldım. Arada bir ters ilmek örmeden aldım. 1, 2, 3. Yine örmeden aldım. Ters örüyorum ve sıra sonundaki ilmeğimi düz örüp bitirdim. Tekrar örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi düz örüyorum. Bakın, uzun ilmeğimi örmeden aldım. Pardon, ipimi kendime taraf alıyorum. Uzun ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2, 3 tane ters. Uzun ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya attım. Bir tane düz. İpi kendime taraf aldım. Uzun ilmeği örmüyorum. 1, 2, 3 tane ters. Uzun ilmeği örmeden aldım. Bir tane düz. Uzun ilmeği örmeden aldım. 1, 2, 3. Tekrar örmeden alıyorum. Bir tane düz. İpi kendime taraf aldım. Yine ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2, 3 ters ördüm. Örmeden aldım uzun ilmeğimi. Bir tane düz ördüm. Kenar ilmeğimi de ters örerek bitirdim.
Evet. Şimdi yine ilmeklerimizi çaprazlayacağız hanımlar. Kenar ilmeğimi örmedim. İkinci ilmeğimi ters ördüm. Uzun ilmeğimi çıkardım. 1, 2, 3 düz ilmeğimi sağ şişime aldım. İkinci uzun ilmeğimi çıkardım ve ilk uzun ilmeğimi sol şişime aldım. 1, 2, 3 ilmeğimi tekrar sol şişime aktarıp buradaki ikinci uzun ilmeğimi yine sol şişime alıyorum. İpimi arkaya atıp buradaki 5 ilmeğimi düz örüyorum. 2 tane uzun ilmeğim var. Ortada da 3 düz ilmeğim var. Bunların hepsini düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Arada yine bir ilmeğim ters. Çıkardım. 1, 2, 3. Tekrar uzun ilmeğimi çıkardım. İlk ilmeğimi sol şişime aldım. Ardından yine 3 ilmeğimi sol şişime alıp ikinci uzun ilmeğimi de sol şişime aldım ve 5 ilmeğimi düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, hepsi bu şekilde. Bunları şimdi hızlıca yapacağım. Anlattığım şekilde devam ediyoruz. Evet, ilmeğimi almayı unuttum. Model hem gerçekten örmesi çok zevkli hem de basit ve şık bir model hanımlar. Bebek battaniyelerine de çok yakışacak. Evet, şimdi yine çıkardım. 3 ilmeğimi şişime aldım. İkinci uzun ilmeğimi de çıkarıyorum. İlk ilmeğimi sol şişime aldım. Tekrar 3 ilmeğimi geçirdim. İkinci ilmeğimi de şişime taktım ve hepsini ters örüyorum. Düz örüyorum. 5 ilmeğimin 5'ini de düz örüyorum. Ve ters, kenar ilmeğimi düz. Evet, şimdi arkaya geçtik. Yine kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz örüyoruz. 5 tane ters. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar bir düz.
1 2 3 4 5 ters. Bir tane düz. 1 2 3 4 5 tane ters. Yine bir düz. 1 2 3 4 5 tane ters. Bir düz ve kenar ilmeğimi yine ters örüyorum. Evet hanımlar, bakın modelim bu şekilde. Gerçekten gayet şık ve güzel bir model. Her örgüye yakışacak bir model. Umarım anlatabilmişimdir. Videomun sonuna geldim hanımlar. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok önemli. Yeni videolarda görüşmek üzere.